Merhaba sevgili dostlar. Bugün daha önceden vermiş olduğum varroa ilacını hem test etmek hem de sizlere bazı eksik olan bilgileri vermek için tekrardan karşınızdayız. Varroa ilacı şu anda vermiş olduğum dumanlı varroa, varroa ilacı bal sağımı bittikten sonra yapmış olduğum bir ilaçlamadır. Bunun kimyasal ya da içerisinde kimyasal maddelerin ya da arıya zarar verebilecek maddelerin olduğunu biliyoruz. Fakat bu test yapılarak üretilmiş bir ilaçtır. Bunu biz şimdi kullanmıyoruz. Yıllarca bu ilacı kullanıyoruz. E, arıların öldüğünü görmedik. Fakat şöyle bir ters bir tepkisi var. Eğer e, dumanı üç değil de beş ya da altı verirseniz ana arının üzerinde kısırlaştırma etkisi vardır. Bundan dolayı buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çok ilaç kullanmak demek bir anda iyileşip sağlığımıza kavuşmak değildir. Her şeyi ölçüsüne vermek gerekiyor. Bu ilacı biz bal sağımından sonra veriyoruz ya da bala girmeden önce veriyoruz. Bunu vermemizin amacı mevsim boyunca farklı olarak iki üç tane varroa ilacı kullanıyoruz. Varroa'yı tabii ki yok etmemizin imkanı yok. Bu bir bittir. Sizde olmasa da başkasından bulaşacaktır. Herkes e, bu ilacı kullanmıyor maalesef. Yani bu arının bakımını yapmıyorlar. Sadece bal almak amacıyla yaparlar. Arının bakımı ya da böyle varroa ilacı vermek gibi masraflardan kaçınıyorlar. Bundan dolayı biz elimizden geldiğince yıllarca bu işi yaptığımızdan dolayı bunu dikkate alıyoruz. Şimdi sizlere vermiş olduğum ilacın etkisini göstereceğim. Şöyle bir yakın çekim atayım. Bu ikinci partı verdik. Daha önceki partı vermiştim ama ben videoyu sonradan yayınladım. Yaklaşık olarak bunun üzerine on gün geçti. on günden sonra tekrardan veriyoruz. Gördüğünüz gibi içeride şöyle kırmızı kırmızı varroalar var. Bunlar vermiş olduğumuz dumanın etkisiyle ölen varroalardır. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir etkisi var. Dediğimiz gibi çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ölçülü şekilde vermek lazım. Bunun dışında tabii ki doğal ilaçları da biz yıllarca kullandık. Ama doğal ilaçlar onlara da karşı bir etki, bağışıklık kazanıyorlar. Bundan dolayı farklı ilaçlar kullanmamız gerekiyor. Yani tek ilaca kalmamak lazım. Ama bunlar bala zarar verebilecek ilaçlar vardır. Dediğimiz gibi bunları biz bal sağımından sonra dumanlı kullanıyoruz ama bala zarar vermeyecek ilaçlarım da var. Onları da e, kullanıyoruz fakat çok etkili olmadığından dolayı, yani doğal ilaç olduğundan dolayı fazla bir tesiri yok. E, çok yerden de muhatap olup da bu ilaçları almak istemiyoruz. Çünkü farklı farklı ilaçlar farklı farklı hastalıklar doğması anlamına gelmektedir. Çünkü böyle bilinir.
Bundan dolayı bu tür konulara dikkat etmemiz lazım. Herkesin kendine göre bir tekniği vardır. Tabii ki sizin tekniklerinizi de bize yazdığınız zaman saygı duyarız. Ya da bir reçeteniz varsa yazabilirsiniz. Ee, bu videoyu izleyip de yorumlar yapan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Hem yapmış olduğumuz yorumlardaki bilgilerden dolayı da diğer arkadaşlarımız da faydalanacaktır. Eksiklerimiz olabilir. Bundan dolayı e, sizlerin tavsiyesine ihtiyaçlarımız var. Bizim bildiklerimiz varsa da bilmeyenlerin bunları okuyarak bir nevi onlara yol göstermiş oluruz. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. Bugün hava yağmurlu. Ee, arılarımız ondan dışarıda değil. Hepinize hoşça kalın, esen kalın.